Otomobilde herhangi bir kaza olup olmadığını anlamak için kabaca ilk bakılacak yerleri arabanın bağlantı noktalarıdır. Bu çamurluk dediğimiz parçanın mesela şurada cıvataları var. Biraz sonra kamerada göreceğiniz yerde cıvatalar. Bu cıvatalarda herhangi bir anahtar izi, oynama. Bak şuralardaki cıvatalar. Bunlarda herhangi bir anahtar izi, oynama olmamalı. Bunlarda eğer bir iz, bir sıyrık, bir çizik varsa bilin ki bunlar sökülmüş, takılmıştır. Arabanın buralarında bir işlem olduğunu gösterir. Veya şuralarda, şu gördüğünüz cıvatalarda, şu bağlantı yerlerinde. Uçları dediğimiz kısım. Bu bölgelerde kazalı olan arabaların bu bölgelerinde kaynak olur. Bir iz bırakır, mutlaka bir iz bırakır. Yani e, tamir görmüş bir otomobil iz bırakmaması mümkün değildir. Bir araba tamir görmüşse muhakkak bir yerinde iz bırakır ve oradan anlaşılır. Buradaki somunlar, cıvatalar hepsinin gözle kontrolü esnasında üzerlerinde herhangi bir işlem olup olmadığı rahatlıkla anlaşılır.